Kanka bu saatler bana çok böyle Ankara'msı bir vibe veriyor.
Ankara'dasın var.
Korkma. Sakın elimi ısırma, seni boğarım. Allah belanı versin. Tamam sakinleş.
Ben
1 milyon dolar alacaksın ama bir yıl boyunca espresso içmeyeceksin.
Kanka bu geldi Benim üstüme yapıştı.
Hayır. Asla.
Düşmüş gibi. Ama bedenini benim bedenim.
10 milyon dolar alacaksın ama 10 yıl boyunca Nesquik.
Sen niye geldin? Kanka Nesun sesi senden daha çok duyuyor.
Fotoğraf Nerede ki?
çekecekmiş ya.
Zaten. Fotoğraf çekecek. İlayda böyle.
Bir anda böyle bana çarpıyor falan. Ya sonra bana kızıyor. Kanka niye bana çarpıyorsun ya? Aramızda
Hayır kanka.
Melih sen böyle.
3 ay geçmiş lazım.
Evler bir misafirlerimiz.
Türkiye'de üretilen elektriğin yüzde
Kanka yüzümde hiçbir şey olmadığı için allık mallık mal gibi gözüküyor ya.
Evet arkadaşlar merhaba.
Bugün açılışı suda yapıyor.
Bugün TÜBİTAK ikinci günündeyiz. Evet, burada yanımızda Nilsu Salur var, arkamda Billy var, yanımda Melih var, telefonda hocam var.
Rezil. Sansür atacağım. Sansür.
Hele bakın hele. Demek vatanımıza göz koymuşlar ha. Oyarız o gözleri ellerimizle hocam. Sahipsiz mi sanarlar güzelim vatanımı? Açtırır mıyız bu memlekette başka çiçek? Bastırır mıyız toprağımızı düşman ayağına? Biz ne güne duruyoruz hocam? Ha.
Basmaya gelmez. Haydi basmaya gelmez. Oynasın eller diller kaynasın diller. Eller ne derse desin.
Mesela bizim 10 kelimenin mesela 3 ay içinde geri kalan ne yapıyor yarram?
Kanka.
Öyle değil ya ama. Arkadaşlar.
Baymıyor.
Adam flash tutuyor amına. Göremiyorum.
Sorla daha iyi.
Kanka baksanıza.
Bak
Baba bir sinema atak ya.
Sorla sor.
Sorma. Sorma.
Anneme bir dudağını büz sen de.
Bandana.
Çocukları. Abi saçımın şurasından çok gıcık oldum şu anda bugün. Bugün bunu takacağım.
Kulaklık kimin ama?
Biz bir tane jilet var. Sahibini bilmiyoruz. Ben kanka onu satalım. Sana telefon kılıfı alalım. Çok mantıklı. Garibimin kılıfı yok.
Hello.
Hemen hello duyunca mı geliyor?
Şey yapıyorum, check up yapıyorum.
Yap.
Dudaklar tamam. Rimel belki güzel. Aa, seviye çıkmış burada. Allığım az gibi. Tamam.
Benim de Tupac style bandanam.
Ben
Su patlamış, su patlamış, su patlamış.
Su patladı, su patladı, su patladı. Çabuk al, çabuk al. Cips var, cips var, cips var, cips var.
Çabuk çek.
Al sen.
Çok güzel oldu.
Eymen Ahmet.
Yanmıyor mu çocuk? Dar geldi Nuriye, İslam biçtim dar geldi Nuriye. Osman'ım yarın geldi vay aman.
O dudaklar taze kiraz. Zalim.
Keşke değil daha.
Çanakkale'den aldım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber sahneye kargo videomu çekeceğiz.
Evet.
Ya bok mu sıçtınız mı lan içine?
Bok yok.
Ne? Ne? Ben bilmiyorum ne?
Reis hatırladı.
Açamam için kan içinden.
Aç bir. Reis hatırladı.
Ananı sikeyim az kaldı ha. La yeter daha.
Reis hatırladı.
Oo, ben de oynuyorum bu arada.
Reis hatırladı mı ne?
Nerede?
Yeşil ismi anısı var.
Türbe yeşili olsun diye çok aradım.
Ananı sikeyim, sağdan gitmiş hiç görmedim.
Neyse, teşekkürler berberciler.
Evet, Nisu formasını kapattı. <laughs> Yine gözüküyor. Evet.
Merve'nin diş randevusu vardı. Ben de hastaydım.
Nisu da hasta. O yüzden maça geldik.
Melek Hoca'ya dedim. Hocam ben zaten İstanbul'dan geldiğimden beri rahatsızım.
Ve içeriden ses geliyor. O ne lan? Ananı çok ayıp, çok ayıp, çok ayıp.
En son öyle video çekerken. Video çektiğimde salıncak taklamayla kırılmıştı. Bu da kırılmaz mı öyle?
Hemen ben geri gidip geliyorum bu arada.
Aa, Merve bizim çekiyor.
Evet. Merhaba bro. Arkadaşlar uzun zamandır yan yana oturmuyorduk Kuzey'le.
Dur bakayım saçlarımı.
Az bir... Kanka ön kameram hayalet kırıldı ya, yansıyor, görüyor musun? Neyse.
Abi bir arkaya mı geçsek Merve? Niye buraya oturuyoruz şu an ya?
Sana ne?
Bomboş ama benim canım.
Evet arkadaşlar, bir arkaya geçme kararı.
Yeah.
Kanka serviste biri varsa şu an ne yaparsın? Neyse, bir arkaya geçme kararı aldık çünkü kan kimse yokmuş, tamam ben baktım. Bir arkaya geçtik çünkü ön taraf çok sıkışıktı. Kuzey oraya oturmak istemedi. Prenses olduğu için. Biraz böyle, biraz böyle. Öyle yani.
Allah belanı versin ya.
Oh my goodness.
İlahi lafı.
Ya telefonu kulağına verdi ya. <laughs> Yine geliyor.
Ya o.
Küçük kız.
Gözüme bir şey kaçtı.
Dur ya, video izletelim arkadaşlara. Ruslara gitme.
Kuzey, sınavlar bitti. O siktir et Muslera'yı. Ya abi demin çok
Bize de döndü bu.